Tek bir amacı var. E, bu devlet e, gerçekleştirdiği katliamların e, duyulmasını istemiyor. E, bu devlet e, bu katliamlar e, karşısında e, bunları yazan, gerçekleri anlatanların, bunun karşısında ses çıkartanların e, sokağa çıkmasını e, istemiyor. Gerçeklerin yazılmasını istemiyor. E, ve e, bugün Suriye'de, Rojava'da e, yaşanan gerek H T Ş çetesinin Amerika, İngiltere ve başta Türk Devleti olmak üzere meşrulaştırılması, çetecilerin kadınları kaçırması, katletmesi aynı DAEŞ'in yaptıkları gibi bu gerçeklerin açığa çıkmasını istemiyor. Rojava devrimine yönelik saldırganlığın açığa çıkmasını istemiyor. Oradaki kadın devriminin boğulmasına yönelik saldırıların ifşa olmasını istemiyor. Bugün arkadaşlarımız bu yüzden katledildi ve gazeteci arkadaşlarımız da bunun için tutuklandılar. Bu aynı zamanda Türkiye ve Kürdistan'daki e, halkların mücadelesine yönelik de bir saldırıdır. Çünkü bu arkadaşlarımız e, işçilerin, kadınların e, katledilmesine, onların yürüttükleri mücadelenin duyulmasını sağlayan, e, onların e, seslerini, e, yaptıkları eylemleri duyurmaya çalışan arkadaşlarımız bunların da duyulmasını istemiyorlar. Tam bir sessizlik ortamı yaratmak e, hedefindeler. E, bu nedenle bu tutuklamalar yaşandı. Ama onların gerisinde bugün de bu açıklamada e, görüldüğü gibi çok fazla e, arkadaşımız var. E, biz yeniden yazmaya, onların seslerini duyurmaya, gerçekleri anlatmaya devam edeceğiz. Bu mücadeleden de hiçbir şekilde geri adım atmayacağız.
E, Rojava'da e, Nazım ve Cihan e, katledildi. Nazım ve Cihan yıllardır önce Türkiye'de, e, sonra Rojava'da gazetecilik yapan iki arkadaş. E, Nazım yıllardır beraber sahada çalıştığımız hakikatin sesiydi. Nazım acının, öfkenin, katliamın, soykırımın olduğu her yerde Nazım vardı. Nazım gazeteci olarak aslında, yani ruhen gazeteci olarak doğan bir arkadaştı. E, bütün haksızlıklara karşı e, diliyle, sözüyle, kalemiyle ve kadrajıyla hakikate ışık tuttu. Cihan yine çok genç yaşında özgür basın çalışmalarına başladı. Özgür basında önce dağıtımda çalışmaya başladı. Daha sonra Rojava devrimiyle beraber yönünü Rojava'ya çevirdi ve orada gazetecilik yaptı. Orada kadınların sesiydi. Kadın devriminin tüm dünyaya duyurulmasında öncülük edenlerden biriydi. Nitekim katledilmeden önce de kadınların yapmış olduğu çalışmaları dünyaya duyuran bir kadın gazeteci, genç bir kadın gazeteciydi.
E, bu arkadaşlarımız şahsında aslında hakikat öldürülmeye çalışıldı. Gazetecilik onuru öldürülmeye çalışıldı, katledilmeye çalışıldı ve biz de kendi arkadaşlarımıza şu sözü veriyoruz. Daha önce katledilen arkadaşlarımızın gibi kalemi yerde kalmayacak, onların kalemi de yerde kalmayacak. Gazetecilik büyük bir onurdur, büyük bir hafızadır, toplumun hafızasıdır. Mevcut iktidar toplumu hafızasız bırakmaya çalışıyor, çürütmeye çalışıyor, kimliksizleştirmeye çalışıyor, çalışıyor. Biz buna izin vermeyeceğiz. Hakikatin sesi dün olduğu gibi bugün de olmaya devam edeceğiz. Biz bombalandık, katledildik, cezaevlerine konulduk, tutuklandık ama susmadık. Özgür basın susmadı, bundan sonra da susmayacak. Türkiye'de gazetecilik onuru ayaklar altına alınmaya çalışılıyor. Biz de bu onura sahip çıkarak e, katledilen arkadaşlarımızın tıpkı Nagihan gibi, tıpkı Gülistan gibi, tıpkı Hero gibi adını bile bilmediğimiz savaş cephesinde katledilen diğer tüm gazeteciler gibi e, onların sesi olmaya bundan sonra da devam edeceğiz.
Bizleri susturmak istiyorlar. Halkın sesini, işçilerin, emekçilerin, Kürt halkının, öğrencilerin, gençlerin, katledilen kadınların sesini susturmak istiyorlar. Bunların haberlerini yapan, yaşadıklarını dünyaya duyuran gazeteci arkadaşlarımızı katlederek, hapise atarak, işkence ederek, gözaltına alarak bizleri susturmak istiyorlar. Biz her defasında olduğu gibi bu defasında da bunu başaramayacaklar diyoruz. Yani kalemleri yerde kalmayacak. Nazım ve Cihan, Kürt halkının sesini, özgürlük mücadelesini yıllardır tüm dünyaya duyuran iki gazeteciydi. Bugün tutuklanan arkadaşlarımız Türkiye'de, İstanbul'da işçi ve emekçilerin sesini, kadınların, çocukların, öğrencilerin sesini, eylemlerini duyuran arkadaşlarımızdı, meslektaşlarımızdı. Sesimizi susturamayacaklar.